Merhaba sevgili seyircilerim. Yeni bir videoyla tekrar huzurlarınızdayım. Tarih 2 Ocak 2026 Cuma. Yeni bir yıla gireli 1,5 gün oldu. Bu videomda son birkaç günde ülkede ve dünyada neler olmuş bitmiş bir göstermek, anlatmak istiyorum. Evet, yılbaşı güvenlik tedbirleri ile başlasam iyi olur. İçişleri Bakanlığı 30 Aralık 2025 2 Ocak 2026 tarihleri arasında ülke genelinde yılbaşı güvenlik tedbirlerinin kesintisiz uygulanacağını açıklamıştı. Ali Yerlikaya. 4 gün boyunca tedbirler kesintisiz şekilde uygulanacaktır dedi. Borsa İstanbul'da takvim değişikliği var. Yılbaşı tatili nedeniyle 1 Ocak 2026'da Borsa İstanbul kapalı olacak ve takas işlemleri ertelenecek. Kadıköy'de metruk bir binada çıkan yangın vatandaşları korkuttu sevgili seyircilerim. İstanbul'un Kadıköy ilçesinde 3 katlı metruk bir binanın çatı katında çıkan yangın paniğe neden oldu. Bitişik nizamda bulunan binalara sıçrama tehlikesi bulunan yangın itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle kontrol altına alındı. Yangın esnasında binanın içinde evsiz bir kişinin olduğu ve panikleyerek camdan atladığı öğrenildi. Yangın saat 00:07 sıralarında Kadıköy ilçesi Osman Ağa Mahallesi Süleymanpaşa sokak üzerinde bulunan 3 katlı metruk bir binanın çatı katında meydana geldi. Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine itfaiye, polis ve ambulans ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri alevlerin bitişik nizamda bulunan diğer binalara sıçramaması için yoğun çaba harcadı. Durum bu sevgili seyircilerim. Maalesef ülkemizde yangın haberleri çok fazla oluyor. Barakalarda, metruk binalarda, ahşap yapılarda çok fazla yangın var. Devletimizin, hükümetimizin bu konuda daha sıkı önlemler almasını ve vatandaşlarımızdan daha duyarlı, daha bilinçli olmalarını temenni ediyoruz. Yangınla ilgili sanırım eğitim, öğretim kurumlarında daha fazlaca ders verilmesi lazım. Yani yangınla mücadelenin ne kadar önemli olduğunu tam olarak anlayabilmiş, kavrayabilmiş değiliz. Keza ormanlarda yangınlar oluyor. İş yerlerinde çok fazla yangın oluyor. Fabrikalara girildiğinde yangın söndürme cihazları bulunduruluyor. Kanunen bu gerekli, zorunlu. Fakat insanlar gerçekten de o yangın söndürme cihazlarını nasıl kullanacaklarını biliyorlar mı? Yangın anında neler yapılabilir? Nerede durulması lazım? Bunu biliyorlar mı? Yangına sebep olacak patlayıcı, parlayıcı maddeler hakkında bilgi sahibi olmak lazım diyorum. Yani Haberleri sunarken araya kendi düşüncelerimi, duygularımı sokuyorum. Çünkü duyarlı bir vatandaş olarak şahsi görüşlerimi de bildirmek zorundayım. Bir başka haber, İstanbul E5 Saadetdere'de trafiği kitleyen bir kaza meydana gelmiş sevgili seyircilerim. E5 Karayolu İstanbul Esenyurt Saadetdere mevkiinde beton bariyere çarpan hafif ticari araç yan yattı. Kazada sürücü yara almazken beton bariyerin çarptığı başka bir araç hasar almış. Evet sevgili seyircilerim, ülkemizin kanayan yaralarından bir tanesi de bu trafik kazaları. Yani dünya genelinde durum nedir? Türkiye'nin diğer ülkelere oranla trafik kazalarına maruz kalma oranı nedir? Tam olarak bilmiyorum. Fakat ülkemizde trafik kazası çok fazla oluyor. Yani Google'a girip arattırdığınızda bile Anadolu'nun çeşitli köy, kent ve kasabalarında sürekli bir trafik kazası haberleri okuyoruz. Yaralılar oluyor. Maalesef ölenler oluyor. Bu meseleleri çözemedik. Yani sürekli olarak yolların yapıldığına ve efendim tünellerin açıldığına dair haberler okuyoruz. Fakat maalesef şehir içlerinde ya da şehirler arası otobanlarda sürekli olarak trafik kazaları oluyor. Yani trafik kazalarını tam manasıyla ortadan kaldıramıyoruz. Ya da en azından minimize edemiyoruz. Yani maalesef trafik kazaları olanca hızıyla sürüyor. Evet. Yalova'da DAEŞ operasyonunda 26 tutuklama olmuştu. 3 polisin maalesef şehit düştüğü DAEŞ operasyonları kapsamında yürütülen soruşturmada gözaltına alınan 42 şüpheliden 26'sı tutuklandı. 29 Aralık 2025'te gece 02 sıralarında Yalova Emniyet Müdürlüğü Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekiplerinin DAEŞ terör örgütüne yönelik İsmet Paşa Mahallesi Seher Sokak'ta gerçekleştirdiği operasyon esnasında çıkan çatışmada 3 polis memuru şehit düşmüş, 8 polis ve 1 bekçi ise yaralanmıştı. 6 teröristin etkisiz hale getirildiği olay sonrasında Yalova il genelinde çok sayıda operasyon gerçekleşmiş ve 42 şüpheli gözaltına alınmıştı. Evet, maalesef üzücü bir olay. DAEŞ militanlarının tespit edilmesi ve etkisiz hale getirilmesi polislerimizin bir başarısı. Evet, böyle olayların tekrar etmemesini temenni etmekten başka bir şansımız yok bizlerin vatandaş olarak. Gökmen Özdenak için stadyumda tören düzenlendi. Yani eskiler, boomerlar bilir, boomerlar yani X kuşağı da bilir Gökmen Özdenak. Yıllarca spor yorumculuğu da yaptı. Galatasaraylı bir eski oyuncuydu.
Vefat eden A Milli Futbol Takımı'nın ve Galatasaray'ın eski futbolcusu Gökmen Özdenak için Rams Park'ta tören düzenlendi. Geçtiğimiz günlerde hayatını kaybeden A Milli Futbol Takımı'nın ve Galatasaray'ın eski futbolcusu Gökmen Özdenak için yapılan tören oldukça kalabalıktı. Törene Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, Yönetim Kurulu üyeleri Galatasaray Divan Kurulu Başkanı Aykut Alp Derkan, Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk, Sarı Kırmızı Camia'dan birçok isim, aile ve yakınları katıldı. Dursun Özbek'e, Gökmen Özdenak'a Tanrı'dan rahmet diliyoruz. Evet. Karayollarında durum. Adana-Mersin otoyolu başta olmak üzere bakım ve onarım çalışmaları nedeniyle yollarda trafik yavaş ilerliyormuş sevgili seyircilerim. Akaryakıta yine zam. 2 Ocak itibarıyla benzin, motorin ve LPG fiyatlarında zamlar pompaya yansıdı şeklinde bir haber gördüm. Haber kaynağına gidiyorum. Evet, 2 Ocak İstanbul, Ankara, İzmir güncel akaryakıt fiyatları ile ilgili bir haber. Yeni yılın ilk günlerinde araç sahiplerini üzecek haber geldi. Döviz kurları, Brent petrol ve vergi düzenlemeleri sonrası akaryakıt fiyatları güncellendi. 2 Ocak 2026 günü, Cuma günü itibariyle pompaya yansıyan ÖTV zammı sonrası benzin ne kadar oldu? Motorin kaç TL? LPG'ye zam geldi mi? Soruları gündemin ilk sırasında. İşte zamlı tarife sonrası il il güncel benzin, motorin ve LPG fiyatları demiş. Buraya geçelim. 2026 yılına girilmesiyle birlikte enflasyonla mücadele ve bütçe dengeleri kapsamında ÖTV tutarında yapılan düzenleme tabela fiyatlarını doğrudan değiştirdi. ÖTV artışı sonrası benzinin litre fiyatına 1 lira 28 kuruş, motorinin litre fiyatına 1 lira 19 kuruş, otogaza ise 52 kuruş zam yapıldı. Evet. İstanbul Avrupa yakasında benzinin litre fiyatı 53.15, motorin litre fiyatı 54.46, LPG litre fiyatı ise 29.03 oldu. Evet. Resmi gazeteye yansıyan gelişmelere göre Balıkesir'de kayıp vakası, otoyol kazası gibi çeşitli gündem maddeleri yer aldı. Yerel asayiş ve olaylarda. İsviçre'de facia sevgili seyircilerim, yani şaşırtıcı, yani Avrupa'nın tam orta yerinde İsviçre'de Crans Montana kayak merkezinde yılbaşı gecesi bir bar yangını çıkıyor. Yaklaşık 40 ölü ve 115 yaralı olduğu bildiriyor. The Guardian'ın haberi bu. Ölenlere de rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyorum. Yeni yıl kutlamaları sevgili seyircilerim bu yıl çok coşkulu geçmiş dünyanın dört bir yanında. Londra, New York, Sydney, Auckland gibi şehirlerde 2026'ya coşkulu yeni yıl etkinlikleriyle girildi. Bu etkinlikler oldukça ses getirmiş dünyanın çeşitli yerlerinde. Ben şahsen yeni yıla biraz sessiz girdim. Kitap okudum.
Denizli şehrinde de yani ortam güzeldi. Kar yağmadı ama ortalık beyaza bürünmedi fakat insanlar neşeliydi. Güzel bir yeni yıl oldu. Alışverişler yapıldı. Alışveriş merkezleri tıklım tıklım doldu. Eğlenceler vardı. Restoranlar yine renkli görüntüler sergiliyordu. Fena olmadı yani. Ve 2026 başladı. Umarım kötü haberlerin fazlaca olmadığı, dünya barışının sağlandığı bir yıl olur diyeyim. Küresel finans piyasaları ile ilgili kısa kısa değineyim. 2026'ya pozitif bir piyasa havasıyla girilirken risk unsurları, ABD Yüksek Mahkeme kararı, OPEC artı stratejileri gündemde. Yılbaşı güvenlik tedbirlerinden bahsetmiştik. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın açıklamasına göre yılbaşı sürecinde Türkiye genelinde 325 binden fazla güvenlik personeli görev aldı. Uygulamalar 30 Aralık 2 Ocak tarihleri arasında kesintisiz devam etti. Gündem fezlekeler. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne 37 yeni fezleke ulaştı. Parti mitinglerinden bazıları ertelendi. İstanbul'da yılbaşı ve 1 Ocak yürüyüşleri nedeniyle birçok yol trafiğe kapatıldı. Alternatif güzergahlar açıklandı. Ekonomide Milli Piyango heyecanı, 2026 yılbaşı çekilişinin sonuçları açıklandı ve büyük ikramiye heyecanı yaşanıyor. Bu haberin detaylarına da bir bakalım. Milli Piyango heyecanı devam ediyor. Çeyrek, yarım ve tam bilet alanlar biletine ödül isabet edip etmediğini an be an kontrol ediyorlar. Yılbaşı çekilişi için bilet satın alarak şansını deneyen birçok vatandaşın gözü 800 milyon liralık büyük ikramiyede. Kazanan numaralar açıklanmaya başlanmışken çekilişlerde 1 milyon, 2 milyon, 8 milyon ve 80 milyon kazanan bilet numaraları belli oldu. Şimdi ise gözler büyük ikramiyeye çevrildi. 2026 Milli Piyango bilet sorgulama ekranı yakından takip ediliyor. Son iki rakamına. Evet sevgili seyircilerim. Durum bu. Şans oyunları maalesef yani kazananlar için de tabii ki rüya gibi bir durum. Fakat yine de insanların şans oyunlarına bel bağladığı, bahis oyunlarından medet umdukları bir ülkeye dönüşmeyelim diye ümit ediyorum. 2025'te Türkiye balık üretiminde Cumhuriyet tarihinin rekoru kırıldı. 2025 ile ilgili enteresan bir bilgiymiş bu. 1 milyon 20 bin ton. Sağlık ve asayişe gelelim. İstanbul Fatih'te 2 aylık bebeğin beslenmediği iddiasıyla ilgili 4 kişi tutuklandı. İstanbul'da yılbaşı için 10.552 sağlık personeli görev yapacak şekilde planlama yapıldı. Enteresan, güzel.
31 Aralık yarım gün resmi tatil, 1 Ocak tam gün tatil olarak geçti. Rusya-Belarus stratejik açıklaması. Rusya nükleer kapasiteli Oreşnik füzelerini Belarus'a taşıdığını duyurarak NATO ile gerilimi arttırdı. Ukrayna tarafı ve Batı'dan eleştiriler geldi. İran'daki protestolar bir yandan devam ediyor. Ekonomik kriz ve döviz çöküşüyle başlayan protestolar ülke çapında yayıldı. Hükümet karşıtı gösteriler sürüyor. <clears throat> Kosova'da siyasi gelişme. Snap seçimlerinden kısa zamanda hükümet kurulmasının beklendiği sonuçlar çıktı. Evet sevgili seyircilerim, haberler, son birkaç günün haberleri kısaca bu şekilde. Bir sonraki videoda buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın, esen kalın.